Merhaba, bugün size Erkekler Ne İster filminden bahsedeceğim. Ali Davis reklam sektöründe çalışıyor. Kendisi bir boks salonu sahibi olan babası tarafından büyütülmüştür ve babası hep bir erkek çocuğu olsun istemiştir. Belki de Ellie sırf bu yüzden bu kadar azimli ve hırslı bir kadın. Ellie bugün terfi edilmeyi bekliyor. Bu yüzden asistanı Brandon ondan kendisini de terfi etmesini ister. Ancak Ellie çocuğun pek şansının olmadığını ve hayatının geri kalanında asistan olarak kalmasının onun için daha iyi olacağını düşünüyor. Ellie iş yerinde tatsız bir sürprizle karşılaşıyor. Patron Ellie'nin tüm emeklerine ve başarılarına rağmen başka birisini terfi eder. Oysa ki Ellie bu terfi için hazırlanmış, hatta terfiyi simgeleyen topu bile yakalamıştır.
Topu çok iyi kestin de ben topu Eddie'ye atmıştım.
Toplantıdan sonra Ellie şu anda herkesin peşinde olduğu gelecek vadeden oyuncu olan Jamal Berry'i mutlaka alacağını ve ardından da terfi edileceğini haykırır. Ellie patronunun bu davranışına çok sinirlenir. Biraz stres atmak için babasının spor salonuna gider ve sonra ikisi birlikte barda akşam yemeği yerler. Ellie barın orada yakışıklı bir barmen görür. Barmenin adı Will'dir. Birlikte birkaç kokteyl içtikten sonra onun evine gider. Geceleyin Ellie, Will'in acınası itirazlarına rağmen ondan istediğini alır. Sabahleyin onları barmenin küçük oğlu uyandırır.
Maskeni taktığıma kızdın mı?
Ellie, Will'in gelinlik giymiş bir kadınla birlikte olduğu fotoğrafı görür ve onun evli olduğunu düşünür. Will'in açıklama yapmasına dahi fırsat vermeden Jamal'la buluşmak için aceleyle oradan ayrılır. Yükselen basketbol yıldızı her yere babasıyla birlikte gider. Jamal'ın babası Joe standartları yüksek bir adamdır ve Ellie ile ilk buluşma gergin bir atmosferde gerçekleşir. Kızın dağınık görüntüsü ve giysisindeki kullanılmış kondom biraz uygunsuz kaçar.
Kimseye söyleme yoksa gebertirim. Bu ortada
Zor bir iş gününün ardından Ellie kız arkadaşlarıyla kız kıza takılmaya gider. Arkadaşı Mary evlenmektedir. Kızlar biraz eğlenmek için bir falcı davet ederler ve falcı ilk kurbanı olarak Ellie'yi seçer. Onun hayatından bazı gerçekleri tahmin eder ve onun dileklerini dinler. Ellie erkekleri daha iyi anlamayı diler ve falcı ona çay verir.
Şimdi.
Ardından arkadaşlarıyla iyi vakit geçirmek için bir kulübe giderler. Birkaç içki sonrası Ellie kafasını sahneyle buluşturur. Gözlerini hastanede açan Ellie yanındaki doktorun düşüncelerini duyabildiğini fark eder ancak arkadaşlarının düşüncelerini duyamaz. İşe giderken asistanının ne düşündüğünü duyan Ellie ona düşünceleri yüzünden kızar.
En azından bugün sırtından kullanılmış prezervatif toplamıyorum. Yani henüz.
Çalışanların büyük çoğunluğunun erkek olduğu ofiste onların düşüncelerinin oluşturduğu kargaşadan neredeyse çıldıracak hale gelir. Brandon ona bir terapiste gitmesini tavsiye eder. Ancak Ellie doktorlara dayanamaz. Bu yüzden ona garip çay veren falcıya gider. Falcı Ellie'yi sorguladıktan sonra çayda özel bir şeyin olmadığını ancak bu sorunun bir çözümünün olduğunu söyler. Ellie'ye erkekleri daha iyi anlamak istediğini ve bunun onun için bir şans olduğunu, çünkü artık onların düşüncelerini duyabildiğini söyler. Falcı Ellie'nin gözlerini açmıştır. Jamal'ı kapmak için her türlü fırsatı vardır artık. İş yerinde Jamal'ın babası olan Joe'nun da katılacağı bir poker akşamını düşünen Kevin ile tanışır. Ellie bu fırsatı kaçırmak istemez. Pokerin oynanacağı mekana vardığında kapıyı iş arkadaşlarından Ethan açar ve Ellie'nin oradakilerden biri tarafından davet edildiğini düşünür. Bu şekilde poker partisine sızmayı başarır. Oyun ona pek zor gelmez çünkü masadaki her oyuncunun düşüncesini duyuyor.
Neredeyse herkesin ceplerini boşalttı. Sonunda sadece Ellie ve Joe kaldı. Joe'nun üzerine zaten bir etki bırakmıştı. Elindeki kartların iyi olmasına rağmen Ellie pas geçer ve kazancından memnun olan Joe onu yarınki toplantıya çağırır. Bu toplantıda erkek ekibi Jamal ve babasına genç yıldızı tanıtmak için kullanmayı planladıkları müzik videosunu gösterir. Ancak video tipik zenci müziği eşliğinde kadınların obje gibi gösterildiği ve paranın havalarda uçuştuğu bir görüntüden ibarettir. Bu tarz bir video Jamal ve Joe'yu rahatsız eder. Biraz öfkelenirler ve işi daha başlamadan bitirmeye hazırlanırlar. Ancak Ellie günü kurtarır. Baba ve oğlunu onların şirketiyle çalışmanın daha karlı olduğuna ikna eder. Onlar lobide vedalaşırken Ellie Will'i fark eder. Will, Ellie'nin dairesinde düşürdüğü ehliyetini teslim etmeye gelmiştir. Tam o sırada Joe, Ellie'nin maça gitme teklifini geri çevirir. Aile değerlerinden bahseder ve Ellie'nin bir ailesi olmadığı için bunu anlayamayacağını söyler. Ellie hemen cevap verecek bir şey bulur. Will'in onun kocası olduğunu ve oğluyla birlikte onu ziyarete geldiklerini söyler. Joe olayların bu şekilde gelişmesinden hoşlanır. Ellie de ailesiyle gelirse maça gitmeyi kabul edecektir. Will ehliyetini geri verdiğinde oğlu Will'in karısının öldüğünü ağzından kaçırır. Ellie bu anı değerlendirerek onu VIP locasında basketbol maçına davet eder. Will kabul eder. Jamal ile ilgilenen Kevin, Ellie'nin işleri kendi üstüne alıyor olmasından rahatsız olur. İkili tartışır. Terfi edilecek kişi seçilirken Kevin'in ona karşı oy kullandığını düşünür ancak onun düşüncelerini okuduktan sonra aslında Kevin'in ondan yana olduğunu anlar. Maçta Ellie Will'in kocası olmadığını Joe ve Jamal'dan saklamak için elinden geleni yapar. Ellie Will'in oğlu Ben'in doğum gününün yaklaştığını ve Ben'in üzerinde yarış arabası olan bir pasta istediğini öğrenir. Ayrıca Jamal'ın sadece kendi memleketinde oynamak istediğine dair düşüncelerini de duyar. Ellie, Will ve Ben'i eve gönderir ve Will ona bir kez daha çıkma teklifi eder. Ertesi gün Will Ellie'ye tekrar çıkma teklifi eder ve Ellie tam reddetmek üzereyken Brandon duruma el koyar ve teklifi kabul eder. Üstelik randevuya Ellie'nin arkadaşı Mary'e ve nişanlısını da davet eder. Dörtlü date'te arkadaşlar bilardo oynarken Ellie Mary'nin nişanlısının düşüncelerini okur ve onlardan hiç hoşlanmaz. Nişanlısının safkan bir yavşak olduğunu ve evlenmeden önce garson kızla yatmayı planladığını öğrenir. Ancak Ellie damadı bu aldatma arzusundan çabucak vazgeçirecek bir çözüm bulur.
Aa, lanet olsun.
Öte yandan Will'in düşünceleri ona hoş geliyordu. Will'in aklı sadece ondaydı ve bu yüzden gecenin sonunda birlikte oldular. Ellie, Will'i babasıyla tanıştırdı. Tanışmadan önce Will'in kızına layık olmadığını düşünen yaşlı adam tanıştıktan sonra fikrini değiştirir. Ellie'nin özel hayatı düzelir düzelmez iş hayatı ona birkaç tatsız sürpriz yapar. Jamal ve babasını Çinli bir şirket kapmış. Daha fazla ödeme yapacaklarına söz vermişler. Yükselen yıldızın işlerini ise onların şirketten olan Ethan devralır. Joe'yu kendi tarafına çekmek için Ellie'nin komisyon azaltma fikrini kullanır. Ellie'nin patronu bu duruma pek sevinmez. Bu yüzden onu kovmakla tehdit eder. Kız arkadaşını almak için ofise gelen Will'i gördüğünde ona Ellie'nin iyi bir anlaşma yapmak için kendisini kullandığını söyler. Ellie'ye iki çift laf söyleyen Will oradan ayrılır. Ellie üzgün bir şekilde arkadaşının düğününe gelir. Brandon'ın itirazlarına rağmen birkaç kadeh fazla içer. Sonra tören çoktan başlamışken Mary'nin nişanlısının müstehcen düşüncelerini duyar ve buna dayanamaz. Onun hakkında her şeyi anlatmaya karar verir. Brandon onu tekrar durdurmaya çalışır ancak Ellie onun arkadaşı olmadığını ve bu yüzden çenesini kapalı Tutup burnunu sokmamasını söyler. Brandon bunu duyduktan sonra oradan ayrılır ve düğünde bir kargaşa başlar. Öfkeli nedimeler, damat, sevgilileri ve metreseleri birbirine girer ve sonuç olarak Ellie'nin kafası yine ağır bir cisimle buluşur. Gözlerini hastanede açan Ellie artık erkeklerin düşüncelerini duyamaz. Hastaneye onu ziyarete de kimse gelmemiştir. Ellie tamamen yalnız kalmıştır. Babasına danışmaya gider. Babası ona savunmacı olmayı bırakmasını ve insanlara güvenmeye başlamasını söyler. Ellie babasının tavsiyesine uymaya karar verir. Yaptığı ilk şey Brandon'dan özür dilemek olur. Bu kadar iyi bir asistanı kaybetmekten korktuğunu, bu yüzden de onun menajer olmaması gerektiğini söyler. Yoksa ondan harika bir menajer olurdu. Ellie daha sonra Jamal'ın işiyle ilgilenir. Kendisine bu kadar odaklandığı ve müşterinin çıkarlarını düşünmediği için pişmanlık duyar. Jamal'ı daha o çocukken oynadığı eski bir basketbol sahasında bulur ve çocuğun Çinlilerle işbirliği yapmak istemediğini fark eder. Kısa bir konuşmanın ardından Jamal'ı geri dönmeye ikna eder. Dönüşünü kutlamak için düzenlenen bir toplantıda babasıyla iyi anlaşır. Ellie Jamal'ın yararı için onunla birlikte çalışmak ister. Son olarak Ellie arkadaşlarıyla buluşur. Onlardan kendisini geri kabul etmelerini, yeniden arkadaş olmalarını ister. Ellie'nin pazartesi günleri herkese margarita ısmarlama sözünden sonra onu kabul ederler. İş yerinde de Ellie için işler iyiye gitmektedir. Patron şirkete ihanet eden Ethan'ı görevine geri alır. Ethan'ın Jamal meselesiyle ilgili sunduğu mazeretlerden tatmin olmuştur. Ardından Ellie'ye onun terfisini simgeleyen bir top verir ve ona ortaklık teklif eder. Ancak Ellie bu teklifi reddeder. Artık o ekip için çalışmak istemiyordu. Bunun yerine Ellie, Kevin ile birlikte kendi şirketini kurdu. Ve bu kadroyla Jamal'ı kariyerini yükselteceklerdir. İşini halleden Ellie özel hayatıyla ilgilenmeye başlar. Ben'in doğum gününde Will'i ziyaret eder ve çocuğa üzerine yarış arabası olan bir pasta verir. Ellie Will'den özür diler ve ondan kendisiyle birlikte olmasını ister. Will onu affeder. Üçü birbirine sıkı sıkıya bağlı ve mutlu bir aile olurlar. Bugünlük bu kadardı. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız onu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.